Evet, başlar başlamaz gözüme tabii ki ilk çarpan şey kaleler abi. Bu kaleler ne böyle ya? 5 tane kaleyle başlıyoruz oyuna. Görev ağacı gerçekten güzel ve eğlenceli duruyor. Gördüğünüz gibi Janos Hunyadi 4-5-5 gayet güçlü bir ruler. Sevgili Efla, Macaristan'ın kaç bucak olduğunu gösterme vakti. Moldova bizim vasalımız olmayı tercih etti abi. Bosna'yı da vasal alıyoruz dostlar. Öyle çıtırdan da altın madenimizi devliyoruz dostlar. Alman kralı iyi bir seçimdir diyeceğim. Pius oldum Avusturya'nın. Sevgili Fransa'dan bir yardım isteyelim. Bu Avusturyalıların zulmünden bizi kurtarsınlar artık. Yeter ya gerçekten. Silezya bölgesini komple alacağız. Bohemya'ya Casus Belli alacağız. Restoration of Union. Sevgili Polonya, nasılsın, iyi misin? Litvanya, Polonya, bunların hepsi katıldı abi. Yemin ediyorum benim savaşım olsa şunu yapmaz ha. Aa, ana karasından buraya ordu getirdi adam. Evet, Burgundy'nin inherit'i geldi. Moskovi'yi tokatlamışlar abi. O zaman düşene bir tokat da bizden.
Abi geldiler abi. Abi geldiler abi la.
Biz burada hayatta alamayız ya. Terrain artı bir aldık ama. Tamam, şöyle alabildiğimiz her yeri alalım biz de o zaman. Güzel tadında.